Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün size Herbalife kalsiyum takviyesinden yani Herbalife Extra Cal'dan bahsedeceğim. Ee, Extra Cal konusunda yanlış bilinen bir gerçeği de buradan size videomun içerisinde paylaşıyor olacağım. Peki videomuzda neler anlatacağız? Ee, birinci önceliğimiz ürünün içerisinde neler var? Herbalife Extra Cal'ın içerisinde birinci önceliğimiz kalsiyum. Yani çoğu insan Herbalife Extra Cal nasıl kullanılır diye soruyor. Aslında kalsiyum takviyesinin nasıl kullanılacağı, hangi programlarda e, yerini alıp almayacağı açık. Bunu Herbalife Yaşam Koçları zaten birebir çalıştığı insanların hepsine sunuyor. Peki Herbalife Extra Cal'ın içerisinde neler var? Hızlıca bir bakalım. D vitamini. Peki e, D vitamini demişken burada o yanlış olan e, noktayı hemen paylaşmış, paylaşmış olalım. Şimdi Herbalife Extra Cal'ı D vitamini olarak e, kullanan ya da tavsiye eden arkadaşlarımız olabilir. Bu noktada Herbalife Extra Cal sadece ve sadece kalsiyum takviyesidir. İçinde D vitamini var ama D vitamininin amacını bir kombinasyon oluşturuyoruz. Nasıl oluşturuyoruz? Magnezyum, manganez, çinko, bakır. Bu dört bileşenden, beş bileşenden oluşuyor ve Extra Cal'ın hedefi nedir biliyor musunuz? Biz süt içme alışkanlığı olan bir toplum değiliz. Özellikle kalsiyum konusunda açık veriyoruz. Kalsiyum beslenmemizde olmadığı zaman yağ yakımı da çok yavaş ilerliyor. Hani beslenme tarzımızla alakalı bir durum ve beslenme tarzımız bizim ne kadar yağ yakacağımızı, ne kadar kilo verebileceğimizi, ne kadar kilo alabileceğimizi belirliyor olacak. Herbalife beslenme programlarının bir parçası olarak Herbalife Extra Cal'ın faydası nedir derseniz, hani isterseniz kilo almak, isterseniz kilo vermek. Her iki yöntemde de farklı kullanım tarzına sahip bir ürün. Peki D vitamini e, konusunu açıkladık. E, diğer konu nedir? Bu ürünün içerisinde D vitamini bulunuyor, doğrudur. Bir miktar D vitamini bulunuyor. Magnezyum ve D vitamini kalsiyumun bağırsaklardan daha fazla emilmesini kolaylaştıran ek yardımcı olarak bunu hazırlayan bilim insanlarının e, yapmış olduğu klinik testlerden sonra ortaya çıkmış bir kural. Şimdi ekstra kalı e, nereden aldığınız, nasıl aldığınız onu Bilemiyorum. Ancak şu bir gerçek. Herbalife xtra cal ne işe yarar? Herbalife xtra cal yukarı kontrol programı, programı uygulayan bir insanın kemik yapılanmasını, kalsiyum takviyesini ve aynı zamanda o biraz önce bahsetmiş olduğumuz beslenme programıyla beslenme alışkanlıklarının değiştirilmesine kolaylık sağlıyor. E, kilo verme programlarında da ne dedik? Kalsiyum, yeterli kalsiyum almıyorsak yağ yakamayız. Hani göbek eritme diyor, deniyor ya veya basen eritme deniliyor ya. Aslında bunların bütününü sağlamak için dengeli bir beslenme planımız olması gerekiyor. Dengeli bir beslenme planımız yoksa da ne kilomuzu kontrol edebiliyoruz, ne yağlardan kurtulabiliyoruz, ne de göbeğimizi eritebiliyoruz. Çoğu insan şunu soruyor, özellikle gençler e, dikkatimi çekiyor. Xtra cal, Herbalife xtra cal kilo aldırır mı? Şimdi Herbalife xtra cal sadece e, bir beslenme programının parçası. Bu tek başına kalsiyum takviyesi kullanmanız sizin kilo almanıza yardımcı olmaz. Kilo alma biraz e, uzun vade gerektirir ve farklı ürünlerle bir kombinasyon yapmamız gerekiyor. Peki diğer bir konuda zayıflatır mı? Sevgili arkadaşlar, tek başına sadece bir üründen e, herhangi bir çare umar beklemek biraz yanlış bir davranış. Herbalife beslenme programları kişisel olarak düzenlenir ve bu noktada e, yalnız kaldığınızı hissediyorsanız, merak ediyorsanız kanalımıza abone olup diğer e, ürün videolarını ve beslenme tüyolarını takip edebilirsiniz. Şimdi Herbalife xtra cal e, noktasında kalsiyum dedik, magnezyum dedik, D vitamini dedik. Bizim temel hedefimiz nedir? Hem kilo alırken hem kilo verirken kalsiyum açıklarımızı kapatmak. Bizim e, beslenme kültürümüzün içerisinde yeterli miktarda süt tüketimi e, yapamıyoruz ve bunu karşılayamıyoruz. E, bununla ilgili detaylı bir yazımız var. Bu yazıyı da videomuzun altında linkini paylaşıyoruz. Xtra cal hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız e, linkten yazıyı da takip edebilirsiniz. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.